Başlattım bile.
Merhaba arkadaşlar.
Selam herkese.
Selam.
Yine devam ediyoruz Yusuf'la. Bugün çok bir işimiz yok. Video çekek dedik değil mi?
Evet. Evet.
Evet. Evet. Cezalı video mu çeksek ya? Ha?
Olur.
Öyle oluyor.
Umarım.
<laughs> Ha?
Umarım.
Limon mu? <laughs> Hayır oğlum, düzgün ceza.
Ne?
Sen kaybedersen senin kulağını ısırayım.
Hayır.
Ha? Öpeyim o zaman.
Hayır.
<laughs> Allah.
Hayır. Aa.
Ne bu?
Hatırlamadım mı? Az önce oynadık.
Az önce dediğin yaklaşık 3 saat 4 saat önceydi herhalde.
Ha.
Bakalım Yusufçuk neler yapacak. Güveniyorum sana. Videoda da sesim az çıkıyor bu arada. Biraz önce televizyondan izledim ben.
Evet.
Birazcık bağırırsan iyi olur.
Tamam.
<laughs> Oo, akıllı bir iş ya. Hadi başladı Yusuf. Yusuf başladı, sıkı durun geliyor.
Bir sürü pembe var.
Aşağı düştük.
Düştüm. Ih.
Tamam devam.
Ha. Bak. Hava uçacak onu. Uçacak yer bulamadım.
Sıkıştınız orada. Güzel, güzel. Güzel. Çok iyi.
Ben iyi gidiyorum.
Dun. Ha, şimdi iyi.
Baba.
Geç geç geç. Aa, o. <laughs> Bizim yanımızdan geçelim derken aşağı zıpladı. Aferin, çok iyi. Evet, oradan da yırttın Yusuf.
Bu tur çok iyi.
Evet, geç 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 oğlum, geç.
Allah.
Geç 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 geç. O sana gelmez daha. Zıpla. Aferin Yusufçuk. Hadi bakalım.
Oh.
Hadi. Biz burayı oynamış mıydık? Burayı geçti miydik Yusuf?
Hayır.
Biz burayı geçemedik değil mi biraz önce?
Geçemedik.
Geçemedik değil mi? İlk defa geçeceğiz. Round şey demişti.
Ya.
Over demişti. Yalnız bu sefer geç hadi. Dikkat et. Oğlum arada hadi, hadi be.
Hadi be.
Geç şu taraftan geç ha. Geç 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 geç. Ha, bu sefer oldu be. Oley. Çak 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 çak, çok güzel.
Evet. İzlemek de eğlenceli böyle. Ama izleyemedik.
İzleyemedik evet. Neyse geçsin geçsin.
O son anda oldu. Baba kaç tane pembe var ya?
Oo, 26 kişi gitti.
Bak kaç tane pembe var?
Yeni başlamışlar babacığım. Çok takılma avatarlara, boş ver. Onlar da bizim gibi yeni başlamış herhalde. Bir çay içeyim ben bu arada.
Kime el sallıyorsun? Babaannene mi?
Hı.
Niye gelmedi?
Geliyor.
Babaanneye, anneanneye selam söyle buradan. Selam gönder. İzliyorlar onlar seni, biliyorsun değil mi?
Lan ne oldu?
Bilmiyorum ki. Donduk mu? Dur bakayım. Gelir belki.
Geliyor.
İnternet mi gitti Yusuf?
Yo.
Böyle takıldık. Bence birden gelecek.
Şimdi ben değil.
Bekle az.
Bekle.
Ve hadi. Bakayım mı internet mi gidiyor? Yok, internet modem yanımızda. Ha geldi.
He.
Ha ora tek bölüm müydü?
Bilmem. Bir de oynayalım.
Aynı yer gelecek şimdi. Aynı yer gelebilir mi?
Gel.
Gelmez mi? Emin misin?
Evet. Ne?
Hadi eminsen devam. Aynı yer gelirse bence çık Yusuf.
Bence de.
Yani orayı geçtik nasıl olsa. Bize geçemeyeceğimiz yerler lazım.
Ben bir tane yere geçemedim.
Nere? Aa bak bura değişik.
Değişik hiç gelmedim ben bu ara.
Evet bura güzel oldu. Hadi Yusufçuk. Sana güveniyorum.
Ben kendim oynarken de gelmedi.
Sana güveniyorum.
Zaten.
Kulaktan bir ısırsaydım ya.
Ha iyi.
Hayır. <laughs> Kuzuların kulakları ısırılır.
Ceza yapalım mı?
He?
Ceza yapalım mı bölüm?
Ceza mı? Oğlum haksızlık olur ki. Hep sen oynuyorsun. Ben oynamıyorum ki. Benim sana ceza vermem. Haksızlık olur yani.
Yeah.
Hani ben de oynasam kaybetsem o zaman anlarım da. Boş ver sen oyna ya. Beni hiç bulaştırma. Ceza meza da olmaz. <laughs> Tamam mı?
Hayır.
Hadi hadi sen.
Var. Turuncu kafa, yumurta var.
Devam hadi.
Şeytin ne?
Aa burada da güzelmiş. Atlama oğlum şöyle yüzüstü. Geride kalıyorsun. Oo.
Hayır, geliyor.
İyi itekledi.
Ah.
Oo ta nereye attı? Daha ne istiyorsun işte? Oo senin işini kolaylaştırdı. Birinci oldun hatta.
Hakikaten.
Evet. Geç geç geç.
Ama bu kolaylaştırmadı.
Geç geç geç. Sen kalkana kadar. Ha? <laughs> Yusuf seni patates etti burada. <laughs> Aa, geç. Geç. Hızlıca geç. <laughs> Abi çok komikti yani.
Koş.
<laughs>
Baba insanları tutabiliyorsun.
Ya tutma ya, boş ver. Birisi sana aynısını yapsa hoşuna gider mi? Yapma, bırak. Onlar da geçsin, biz de geçelim babacığım.
Onlar geçmesin.
Geçsin geçsin. Rekabet olsun oğlum ya. Ay bak bak ay.
Koş. Neyse oradan başlatma. Bak buradan git. Bura güzel. Aşağı atıyor Yusuf, dikkat et. Aşağı atıyor oğlum, dikkat et. Hızla. Geç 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 geç. Aferin sana. Aa, niye zıplamadın? Ha?
Buradan.
Tamam, ileriden başladın, yürü. İyi güzel. Checkpoint almış oldun. Ve zaten burası zormuş.
Baba.
Zıpla zıpla. <laughs> Zıpla bak, o gelirken zıpla, tamam mı? Bak bak yine atlıyor zıplıyor. Tamam zıpla. Aferin, çok güzeldi. Devam et.
Baba ne yapıyor?
Aferin sana.
Son anlık. Hala.
Ya çok iyi ya. Sonuna geldin işte. Hem de 12. bitirdin. Çak, bugün çok iyisin. <laughs> Yalnız orası çok komikti. <laughs>
Baba robot. Robot kazandı mı? Yok.
Daha bak uğraşıyorlar orada.
26 6 kişi girecek daha.
Şu 21 değil mi? Ya girmedi. Bak tutuyor. Dediğin gibi varmış.
Shift'le ya da CTRL.
Yapma oğlum ha. Yapma, boş ver ya.
Ben yapacağım.
İşte yapma.
Yaptı.
Biri de sana yapar ya.
Yapacağım.
İyi sen bilirsin. Düzgün oynayalım. Sen yapma, tamam mı?
Tamam.
Hadi ya ama 3 kişi. Bak bak bu da aynısını yapıyor.
Bu ne yapıyor?
O bekliyor orada. En yakına geçiyordu.
Maymunluk yapıyor.
Maymunluk mu yapıyor? Bak bir kişi şey yapacak. Bir kişi geçecek şimdi.
Tavuk geçecek oradaki. Bak gidiyor. Gitti.
Heh, oh be. O kamera herhalde şeye geliyor Yusuf.
Ne?
En yakına geliyor.
En yakınlaş yani.
Yani geçmek üzere olana geliyor. Ha bu devam ediyor mu bu bölüm? Çok güzel.
Yo baba en yakına geçmiyor. Yaş gebine.
Geçmiyor mu? Rastgele mi? Öyle mi? İyi, tamam bakalım.
Yaş gebini izliyorsun.
Beans Ahov diye bir yermiş. Hadi bakalım burada neler yapacaksın. 2'de 2 ile gidiyorsun ha. Çok iyi. Çok iyi. Elin alıştı iyice. Photoshop çalıştığını da bir gün çekelim mi?
Hı.
Photoshop çalışmanı da görsün herkes.
Ne ekleyin?
Bilmiyorum, kafana göre ekle işte. Photoshop'u da öğreniyor Yusuf.
Şurası.
Kodlamayı da öğreteceğim sana.
Aa bak benim başımdan.
Hadi bakalım. Bura nereye? Bura farklı bir yer değil mi Yusuf? Uhu. <laughs> Uçtun.
Bak tutacağım.
Tutma ya, tutma, bırak onu. Çok güzel, çok güzel, işimize yaradı.
Oo.
Geç geç geç.
Bok şeyi.
Evet, yumruk atıyor, dikkat et.
Da.
Daha mı? İyi, checkpoint aldım.
Ne yap?
Koş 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 koş, top geliyor vallahi.
Koş.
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 Ha, sana geldi top.
Koş. Koş.
Zıpla zıpla zıpla. Ha. Evet, devam et.
Bu da kötü.
Ya rengarenk çok güzel ya.
Hayır
İnsanın içi açılıyor oyunu <laughs> izlediğin zaman bile. Evet Yusuf. Karşıya gideceğim baba. Daha 3 kişi gitmiş.
ben mi gideceğim ya?
Şu göz ne Yusuf? Biri bizi mi izliyor? 2 kişi bizi mi izliyor? Evet, çok iyi. Çak.
Bir iki kişi bizi izliyor herhalde.
Ha evet. Onlar geçenler herhalde, değil mi?
Evet.
Biz de daha yeni işte şu anda yaptığımız gibi.
Bak biz de bilgisayarda onu izliyor. Bu.
Güzel. Hadi bakalım burada ne kadar gidebileceğim. Yusuf çok kaç kişi? 20, 17 kişi. İyi, gayet iyi.
Oo.
Güzel güzel. İyi gidiyorsun.
Oo.
Hı.
İlk defa bu kadar fazla gittim.
Hı. Şey çok iyiydi ama o ilk bölümdeki <laughs> az kalsın çıkamıyordun orada. Öyle bir şey gelse.
Mavi kalktı.
Hı?
Mavi. Ben videoda değilken kartlarımı değiştireyim rengini.
Nasıl rengini değiştirebiliyor musun?
Evet.
İstiyorsan mavi al. Sen turuncu seviyorsun diye turuncu şey yapmıştık. Almıştık.
Hayır almadık.
Hmm.
Ne oldu be, biz nerede başladık?
Vallahi ben de anlamadım.
Bu ne? Topu alacaksın herhalde.
Al bakalım topu. Top gidiyor.
Shift. Shift.
Gitti top.
Tamam. Yapmaya çalış. Hemen.
Ha, birbirini atacaksın dışarı, değil mi?
Ben nasıl kazandım?
Kazandık mı? Hayır oğlum, kaybettik sanki.
Hayır.
Kazandık mı?
Kazandık.
Hiçbir şey yapmadan kazandık.
Evet.
<laughs>
Topu ittirdim. İkinci topu da ittirdim zaten.
Hadi bakalım. En iyi çektiğimiz Fall Guys videosu bölüm bu herhalde, değil mi?
Bölüm. Evet. Şimdilik.
He, şimdilik. Vay, güzeldi.
İleride daha güzelini çekeriz.
İleride daha güzel de olur.
Çünkü çok oynayacağız.
Aynen. Öğreniyoruz çünkü. Yüzümüz gözümüz belli mi? Şu arka ışığı açalım mı? İyi mi böyle?
Böyle.
Ama senin de gözüne vuruyor. Neyse. Daha çok şey değil.
Evet. Aa, başlıyor.
Zor mu?
Evet.
Oo, çilek geldi.
Çilek. Atmayın çilek. Ben taktik buldum.
Yürü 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 Yusuf.
Ben taktik.
Yapma yapma yapma. Bak birbirlerini itekliyor onlar. Geç oğlum, geç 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 geç.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Evet, bizi atacak Yusuf o dışarı. Yere eğilebiliyorsan yere eğil. Yo, atmayacak. Kafamızdan vurdu.
Ya.
Heh. Lan hayır hayır hayır.
Tamam, ne yapıyorsun yavaş. Neyse güzel, dur bakalım izleyelim.
Kim kazanacak? Yok istemeyen bence.
İzleyelim izleyelim, dur bakalım. Nasılmış oğlum, bir daha karşımıza çıkarsa öğreniriz en az. Aa, yanlış tarafa doğru gidiyormuşsun Yusuf.
Zıplayacağım. Yo.
Bak bu büyükten kaçmayacak. Bizim asıl önemli olan alttaki küçükten kaçmamız gerekiyor.
Biliyorum.
E niye yapmadın o zaman biliyorsun da?
Baba ama ikisi bir üstte, üst üste gelince atlayamıyorum da yere de eğilemiyorum.
Ha, üst üste mi geldi? Neyse.
7 kişi kaldı.
Güzel.
İzlemeyin bence.
Güzeldi güzeldi. Neyse bu videomuz da bu kadar olsun. Olur mu?
Ya. Tamam.
Bir daha çekeriz, bir daha çekeriz.
Çeker, çek.
Aynen öyle. Hoşça kalın, görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.